Evet değerli arkadaşlar. Şimdi örnek sorularımıza geçelim. bir ve iki sistemlerini oluşturan artı Q artı Q K L ve artı Q M eksi Q N yüklerine sahip parçacıklar şekildeki gibi D uzaklığında tutuluyorlar. Birinci sistemde D azaltılıyor. İkinci sistemde ise arkadaşlar D'nin büyütüldüğü, yani uzaklığın artırıldığı ifade edilmiş. Buna göre potansiyel enerji değişimleriyle ilgili nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Arkadaşlar artı yük artı yükü ne yapar? İter. Biz şurayı sabit kılalım. Sadece şurası üzerine yorum yapalım. Aynı yükler birbirini iteceklerdir. O zaman elektrik alan kuvveti sağa doğrudur. Zıt yükler birbirini çekecekler. Değil mi? O zaman elektrik alan kuvveti sola doğru olmuş olacak. Şimdi birinci durumdayken D'yi azaltmak için, yani kuvvete karşı iş yapılıyor. Elektrik alan kuvvetine karşı iş yapılacak olursa eğer, o zaman bizim buradaki kinetik enerjimiz azalır. Potansiyelimiz ne yapar arkadaşlar? Artış yapar. Yani birinci durumda E P bir artış yapacaktır. İkinci durum için ise arkadaşlar diyorsunuz ki burada D'nin kendisi büyütülüyor. Ama elektrik alan kuvveti normalde yükler zıt olduğu için birbirini çekme eğilimindeyken siz aradaki mesafeyi artırmak istiyorsanız tersi yönde bir kuvvet uygulamak zorundasınız. O zaman elektrik alan kuvvetine karşı iş yapıldığı için burada potansiyel enerjinin kendisi ne yapacaktır arkadaşlar? Elektrik alan kuvvetine karşı iş yapıldığı için potansiyelin kendisi yine artış yapacaktır. Yani cevabımız C şıkkı oluyor. Elektrik yükleri artı Q, artı Q ve eksi Q olan noktasal üç bir cisim eşkenar üçgenin köşelerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç Q kare bölü D'dir? Arkadaşlar burada yüklerin birbirine göre potansiyel enerjilerinden bahsedilmiş. Dolayısıyla diyorsunuz ki öncelikle şu iki yükü alsam, daha sonra şu iki yükü alsam, daha sonra şu iki yükü alsam ne yapacak? Bunların birbirine göre toplam potansiyel enerjilerini yazmış olacağız. O zaman şu şekilde ifade edelim. Bu iki yükün birbirine göre potansiyeli, bu iki yükün birbirine göre potansiyeli arkadaşlar eksi K Q kare bölü D. Şu iki yükün birbirine göre potansiyeli artı K Q kare bölü D. Şu iki yükün de birbirine göre potansiyeli eksi olacak. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksidir. Kare bölü D'dir. Değerli arkadaşlar, biri artı biri eksi, bunlar sadeleşmiş oldu. Bizden kaç Q kare bölü D olduğu söylenmiş. Eksi bir cevabını elde etmiş olacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi iki nokta arasındaki potansiyel fark ve elektriksel kuvvetle alakalı yapılacak olan işten bahsedeceğiz. Bakın değerli arkadaşlar, iş güç enerji konusunda hatırlarsanız eğer şurada zemin üzerinde bulunan M kütleli cismi H kadar yüksekliğe çıkartmış olduk. Direkt bir yolunu izleyerek doğrusal olarak gönderdik. Ya da merdiven basamakları şeklinde bu yolu izleyerek bunu buraya kadar çıkartmış olduk. Her ikisinde de yer çekimine karşı yapılan iş M G H, M G H'tır. Dolayısıyla diyorsunuz ki yer çekimine karşı yapılan işte, yani potansiyel değişiminde yoldan bağımsız olduğunu anlamış olacağız. Burada da artı Q yüklü cismi A noktasından B noktasına, bakın A noktasından B noktasına doğrusal olarak getirdiğimizde ya da şu şekilde bir eğrisel yörüngeyi izleyip B noktasına getirdiğimizde sonuç itibariyle diyorsunuz ki bu iki nokta arasındaki, bakın dikkat edin, şu iki nokta arasındaki potansiyel değişimi aynıdır. O zaman diyorsunuz ki potansiyel değişimi aynı olduğu için yapılacak olan iş büyüklüğü de yine nedir arkadaşlar? Aynı olmuş olacak. Yani A'dan B'ye isterseniz doğrusal yol, isterseniz eğrisel yol, isterseniz şu şekilde bir yolla buraya kadar getirmiş olsanız bile yapmış olduğumuz iş yine birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla burada hemen bir ispatla şuna değinmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bir ispatımızı yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bakın normalde kuvvetin yapmış olduğu iş elektrik alan kuvvetimiz. Tekrardan ispat ispat yapalım ki siz de bunu mutlaka bir iki defa yapın. Aşina olmak için. Hemen elektrik alan kuvvetimizin değerini yerine yazıyorum. K çarpı Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi çarpı D olarak bunu ifade ettik. Biz biliyoruz ki buradaki enerji yapılan işin kendisi potansiyel enerjideki değişime, değişime eşit olacaktır yani. Dolayısıyla şunlar sadeleşmiş oldu. K çarpı Q bölü D çarpı Q ifadesi kalmış oldu. Değerli arkadaşlar, K Q bölü D demek aslında ne demektir? Burada potansiyel olduğunu görmüş olduk. O zaman yapılan işin kendisi potansiyeldeki değişime eşittir. Yani şuradan şu noktaya kadar A'dan B'ye kadar siz cismi getirdiğiniz zaman yükün kendisini taşıdığımızda A B arasında bir potansiyel fark oluşmuş olacak. Dolayısıyla yapılan iş aslında Q çarpı delta V olarak ifade edilebilir. Buradaki delta V'nin kendisi ise arkadaşlar, örneğin birinci konum burası, ikinci konum burası ise o zaman diyeceksiniz ki V B yani A B arasındaki potansiyel fark olduğu için son durum eksi ilk durumdur. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Bakın tekrardan hatırlatayım. Yapılan işin kendisi istersem şu şekilde de gösterebilirim. Q çarpı delta V olmuş olacak.
Evet değerli arkadaşlar. Düzgün elektrik alanda noktasal potansiyellere değinmiş olalım. Bakın elektrik alan yönüne doğru gidildikçe burada potansiyel azalır. Biliyorsunuz ki elektrik alanın yönü, burası bizim için çok çok önemli. Elektrik alanının yönü daima yüksekten alçağa doğrudur. Yani yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru elektrik alanının yönü olduğunu biliyoruz biz. O zaman burada hemen diyorsunuz ki bu noktanın potansiyeli V K, şu potansiyelin noktası, noktasal potansiyeli L, şuranın da V M olduğunu ifade edersek eğer, burada arkadaşlar M noktası ile L noktası aynı eğri, aynı düzlemsel yani üzeri, nokta üzerinde bulundukları için her ikisinin de potansiyelinin birbirine eşit olduğunu, ancak burada yüksek potansiyele en yakın olan noktanın K noktası olması sebebiyle de K'nın potansiyelinin L'den büyük, L ile M'nin de arkadaşlar buraya olan uzaklıkları eşit olduğu için, yani şu şekilde düşünebilirsiniz. K çarpı Q bölü R'den, değil mi? O zaman uzaklıkta potansiyel nedir? Ters orantılıdır. Uzak görüyorsunuz ki yakın olduğu için K'nın potansiyeli daha büyükken L ile M'nin buraya olan uzaklıkları eşit olduğu için o zaman V ile V M aynı potansiyele sahiptirler. Değerli arkadaşlar, burada bizim için en önemli nokta bu. Genelde çok basit yorumsal sorular geliyor buradan. Diyeceksiniz ki bir cismin kendisini L noktasından M noktasına götürürsek, bakın L noktasından M noktasına götürürsek hemen yapılan işin kendisine bakalım. Q eşittir Q çarpı delta V, omega eşittir Q çarpı delta V'den. Hemen diyorsunuz ki L ile M noktası arasındaki potansiyel fark delta L M eşittir sıfır. O zaman omega eşittir Q çarpı sıfırdan yapılan iş sıfır olmuş olur. Bu ne demektir arkadaşlar? L ile M eş potansiyel yüzeyleri olduğu için eş potansiyel yüzeyler arasında yapılan işler neye eşit olacaktır? Sıfıra eşit olmuş olur. Evet arkadaşlar. Şimdi şu iki örnek sorumuza bakalım. Elektrik yükleri eşit ve artı Q olan K, L noktasal cisimleri bir doğru üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiş. Bakın K noktasından L noktasına yerleştirilen yükler artıya artıdır. Hemen hiç uğraşmadan direkt şunu yapıyorum ben. Artı artıyı ne yapacaktır arkadaşlar? İter. Yani elektrik alan kuvvetimin yönü sağa doğrudur. Şimdi sorumu okuyayım. Buna göre L cismi ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse, bakın arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Yükler birbirini itiyor. Sizin yapmış olduğunuz iş yani bu tarafa doğru hareket ettirdikçe diyorsunuz ki bu hareket sonucunda Elektrik alan kuvvetinin yönünde iş yapılmıştır. Yani işi yapan kimdir? Elektrik alan kuvvetidir. Elektrik alan kuvveti iş yapacak olursa eğer, o zaman burada potansiyel ne yapacaktır? Azalırken kinetik enerji ne yapacaktır arkadaşlar? Artış yapmış olur. Dolayısıyla sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Elektriksel kuvvetin kendisi zaten iş yapmış olacaktır. Bunu başında belirttik. Cisimlerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvet tabi şu noktaya geldikçe Coulomb kuvvetinden aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için ne yapıyor arkadaşlar? Elektriksel kuvvet azalmış olur. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş olur. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuzun son sorusu. Düzgün E elektrik alanı içinde bulunan X ve Y noktalarının elektriksel potansiyeli sırasıyla elli volt ve yirmi volttur. Buna göre yük miktarı artı sıfır nokta beş kulomb olan noktasal bir cisim o X noktasından Y noktasına götürüldüğünde kaç joule büyüklüğünde iş yapılmış olur? Arkadaşlar bilindiği üzere iş skaler bir büyüklüktür, vektörel değildir. Hemen bu iki nokta arasında yapılacak olan işin kendisini hatırlayın. Omega eşittir Q çarpı delta V olarak ifade etmiştik. Arkadaşlar burada hemen şuna dikkat çekmemiz lazım. Delta V bazen kitaplarımızda şu şekilde bir gösterimde yapılabilir. X, Y olarak, yani son durum eksi ilk durum olarak bunu ifade edebiliriz. Arkadaşlar burada delta V'deki değişimin kendisi yirmi eksi elliden eşittir eksi otuz volt olmuş olur. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Elektrik alan biliyorsunuz ki daima artıdan eksiye doğrudur. Yani şuraya artı yapıştırıp şuraya eksi yapıştıracak olursak eğer, işi yapan kimdir? Artı Q yükü burada. Bakın dikkat edin, artı Q yükü. O zaman artı artı iter. Elektrik alan kuvveti iş yapmış olur. Bu ne demektir? Potansiyel azalmış oluyor. Yani yük yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru hareket etmiş oluyor. Arkadaşlar burada artık potansiyelin azaldığı anlamına geldiği için eksinin ne anlama geldiğini kavramış olduk. O zaman yapılan işin kendisi Q yerine bir bölü iki yazacağım ben. sıfır nokta beş demek bir bölü iki çarpı potansiyel değişimimiz arkadaşlar otuz olduğu için bu da ne yapacaktır? on beş joule olmuş olur. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet, bu konumuz biraz uzun olduğu için yavaş yavaş tekrarlarımızı yapıp soru çözelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.